Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, şey Supermax'ten kırkıncı seviyeye kazacağız. Şu an e, bu part bir olarak yayınlandı. Part bir şu an böyle olacak. Sonrasında da part ikide tamamen kırkıncı seviyeye kasacağım. E, klan ödüllerini de aldık. Başladık şimdi. Sadece şu an bir boss fight atacağım. Attıktan sonra da part ikiyi yayınlarım sonra. Birkaç kısmını kendisi kasacak. Sonra da e, ben oynayacağım biraz. Yani boss fight'ını falan ben oynayacağım. Zaten kam e, gör, kampanya kısmını bitirmiştim. Ben zorlara falan, zor ve çılgınlara başlamıştım. E, destansı kafa yapmayı planlıyorum bugün de. Yapacağım destansı kafa büyük ihtimalle çok iyi olur. Yani onu bir daha geliştirirsem efsanevi olur. Kafayı mythical yapmam için iyi olur. Ee, sonra da ne yaparım bilmem. Bir tane daha efsanevi bulursam tamamen kafa mitik yapılır. Ee, şu an fight'lara başladım. Gördüğünüz gibi. YouTube'a yayınlanınca hiç abonem yok çoğunlukla. Snevzi'ye de abone olmayı unutmayın. K C X Snevzi'ye. Sonra da ee, devam edelim de. Şimdi bundan sonra ben oynayacağım. <clears throat> Galiba ondan sonra ben oynarım. Şimdi biraz daha kasalım. Sonra tabii ki de ben oynayacağım. Hmm, iki x aldım çünkü iki x derken Supermax'ten iki x aldım. Şimdi işte kendim oynayacağım. Hmm, bir efsanevi minigun'um çok fena. Ondan dolayı kullanışlı. Ben normalde bunu kullanışsız diye biliyordum ama kullanışlıymış. Böyle Supermax'e bedava e, böyle takas etkinliği de getirebilirler. Ama çocuk oyun iki bin on yediden beri var. O yüzden iyi valla. Ee, kasarken biraz daha ha bahsedeyim. Mesela kırk seviye olunca hangi ödül geleceğini bilmiyorum. Belki efsanevi de çıkabilir. Çıkarsa benim için daha iyi olur.
Şu an balkondayım. Balkonda konuşuyorum. Balkonda konuşmam çok iyi oluyor. Son e, bunu editlerken siz görmezsiniz. De şu an bir tane de arkadaşım balkonda. Hmm, evet. O da tabii ki de Mehmet adı. Hmm, adı Mehmet dedim de kendisi farklı anladı. Hmm, <clears throat> CapCut'tan edit, editlemem büyük ihtimalle sadece CapCut'tan seslendirme yapıyorum. Genel olarak nasıl desem, Mehmet de biraz pro ama benim kadar değil tabi, seviyesi az biraz Supermax'ten. Aha, şimdi açıyoruz. Şimdi açıyoruz kutumuzu. Nadir gelecek. Çünkü ben bunu daha yeni editledim. Destansı geleydi bari ya. Destansı geleydi de iyi silah geleydi. Daha iyi olurdu. Ee, şimdi kafayı destansı yapma bölümüne geldik. Tabii ki de yapamadık. Ondan dolayı minigun'ımı çıkartacağım. Nadir olan. Çünkü hiçbir işime yaramıyor. Diğer kafa destansı olunca çok iyi oluyor. Ondan dolayı ee, işte destansı kafamız burada. Bunu tabii ki de ikinci robota kullanacağım. İkinci robot en iyisi bence. Yani en iyisi derken farklı anlamda en iyisi. Hmm, bay bay, görüşürüz. Abone olmayı unutma.